Kartepe ilçesinde bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılından bu yana Çerkes kültürünün yaşatıldığı Uzuntarla Köyü, hem Türkiye hem de Kafkasya'da yaklaşık beş yıl süren araştırmaların ardından kitaplaştırıldı.
Yapmaya çalıştığımız müzenin inşaatıyla biz ilgileniyoruz. Ee, inşaatlar hiçbir şey ifade etmiyor. İçini doğru dizayn etmediğiniz ve doğru yönetmediğiniz için. Ee, oysa ki burada bu müzeye el atan, elini taşın altına sokan, bu müzenin hayata geçmesi ve güzel olması için uğraşan onlar yüzlerce insan var, yüzlerce büyüğüm var. Ee, siz aslında alkış hak ediyorsunuz, var olduğunuz için, e, buraya sahip çıktığınız için e, bu esere kazandırılmış oluyor. Bu anlamda ben Sedat abime de çok teşekkür ediyorum. Mevlüt ablama da çok teşekkür ediyorum. Burada emeği geçen değerli abilerime de çok teşekkür ediyorum. Ee, yoğun olmamız bir şeyleri ihmal edeceğimiz anlamına gelmiyor. Bizim ihmal etmememiz gereken en önemli şey tarihimiz ve kültürümüz. Tarihimizi unutursak yok olacağımız kesin. Kültürümüzü unutursak da yok edileceğimiz kesin. İşte unutmamamız gereken birçok şeyi unutabiliriz. Aramızdaki küslükleri, kırgınlıkları, dargınlıkları unutabiliriz. Ne güzel olur değil mi hatta? Ama tarihimizi ve kültürümüzü unuttuğumuz gün, unuttuğumuz gün bilelim ki hep birlikte yok olduk.
Kitabın yazarı Mesude Çetinbaş açıklamalarda bulundu.
Büyük sürgünde öncelikle e, Balkanlara gönderilen on yedi Çerkes ailenin Uzuntarla köyüne yerleşmesiyle ilgili bir kitaptır. Bu e, kitapta birçok konulara değindik. Öyle oturularak yazılmış bir kitap değil. E, Kafkasya'da e, Adigey Devlet Üniversitesi arşivleri, literatür taramaları, Osmanlı'nın Muhacirin İskan Defteri, Uzuntarla Nüfus Esas Defteri hepsi birbiriyle karşılaştırılarak bir bütünlük içinde bir eser olarak ortaya çıkmıştır.
Bu kitap aslında büyük bir emek sonucu vücuda geldi. Uzuntarla Köyü, yani Çerkesçe adıyla Hacamko Hable, Kafkasya'da Kurcip Nehri'nin kıyısında bir köyken